Bir videoyla karşınızdayım. Yani ilk videomuzda arkadaşlar Çaylak HUZEYFE filmi oluyor artık. Çaylak HUZEYFE filmi bu yani arkadaşlar. Arkadaşlar bomba oldu. Çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar şuradan hiç valla. En iyi ezik bizim benim arkadaşlar bunu. Arkadaşlar şöyle bir yerim var. Böyle bir yerim daha var arkadaşlar. Burada da bir yer var arkadaşlar. Burada da bu benim yerim zaten. Arkadaşlar bir yer dövüş levelken saldırdım bir 9 level oldu. Evet, 9 level çok eski ama bakın arkadaşlar 6 level, 5 level, bu 1 level, bu 13 level arkadaşlar. Arkadaşlar bir de böyle bir yer var. Burayı almalarını istiyorum. Alsınlar, bir daha savaşacağım. Daha güzel makineler falan gelir. Arkadaşlar bu da 15 level. 3 tane roket atar var. Arkadaşlar. Bakın 1, 2, bir de bir tane 5 level, bir tane de 6 level var. Şurada da 7 level makineli tüfek var arkadaşlar. Şurada da bir çaylak var. Şimdi böyle gelecektim. Arkadaşlar Çaylak Huzeyfe'yiz biz. Arkadaşlar benim ismim Çaylak Kuzey. Arkadaşlar burayı alır mıyız? Siz değil. Bu bomba topu alırsak belki alırız. Lan yanlış attık arkadaşlar. Ama burada Çaylak HUZEYFE var tabii. Ben arkadaşlar yanlış şeyleri attık ama bir şey olmaz. Bizim elimizden gelecek. Arkadaşlar iyi de hemen şunu da almamız gerek. Ateş et, ateş ateş ateş. Çok sıkıntılı bu. Uf arkadaşlar. Uf, çok sıkıntı arkadaşlar bunlar. Yenecek gibiyim. Arkadaşlar yeniliyor muyuz? Yeniliyor muyuz? Arkadaşlar şöyle yapalım. Bizim şey daha güçlü olsun arkadaşlar ama bir sürü adamımız gitti. Arkadaşlar yendik bu maçı. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Öbür videolarımız daha uzun olacak. Görüşürüz.